Oda küçük, dikdörtgen. Cam göbeği rengindeki ferah duvarlarına sarı ve mavi gökyüzünde kanat çırparken donup kalmış göçmen kuş desenli iki perdesine rağmen iç karartıcı. Yer yer delinmiş perdeler, kilimin solmuş çizgileri üzerinden son bulan güneş ışınlarının içeri sızmasına ancak izin veriyor. Oda boş. Süs eşyası namına hiçbir şey yok. Yalnızca iki pencereyi ayıran duvara küçük bir hançer asılmış. Hançerin hemen üzerinde ise bıyıklı bir adamın fotoğrafı duruyor. Adam yaklaşık 30 yaşlarında görünüyor. Saçları lüle lüle. Özenli şekil verilmiş iki favori köşeli yüzünü çerçeveliyor. Siyah gözleri parıldıyor. Bu küçük gözler kartal gagasını andıran bir burunla ayrılmış. Adam gülüyor. Ama gülümsemesini bastırmaya çalışan birinin ifadesini taşıyor yine de. Bu hali ona tuhaf bir anlam yüklüyor. Kendisine bakan kişiyle içten içe alay eden bir adam sanki. Fotoğrafın tam karşısında duvarın dibinde ise şimdi daha da yaşlanmış olan aynı adam yatıyor. Yere serilmiş ince bir döşeğin üzerinde. Sakallı, kırlaşmış bir sakal. Zayıflamış, fazlaca. Bir deri bir kemik kalmış. Teni solgun, kırış kırış. Burnu artık kartal gagasını daha fazla andırıyor. Sağ eli göğsünün üzerinde hareketsiz dururken öteki eli, sol eli siyah bir tespihi kavruyor kadının. Tespihi sessizce yavaşça çekiyor. Omuzlarının iniş çıkışıyla uyum içinde ya da adamın nefes alışverişiyle. Paylaşılan bu bölüm, Afgan yazar ve yönetmen Atiq Rahimi'ye 2008 yılında Goncourt Edebiyat Ödülünü kazandıran kısa ama son derece sarsıcı eseri Sabır Taşı'nın ilk satırlarını oluşturur. Kitapta karakterlerin isimleri yoktur. Olayların geçtiği yerde özellikle belirtilmez. Aslında mekanın bir önemi yoktur. Yine de anlatı ilerledikçe karşılaşılan gelenekler, gündelik hayatın sert kodları ve toplumsal yapı hikayenin Afganistan'da geçtiğini ele verir. Odanın içinde yerde hareketsiz yatan adamın ona bakan kadının kocası olduğunu zamanla anlarız. İçeriden gelen sesler iki çocuklarının, iki küçük kızın varlığını haber verir. Adam bir savaşçı olsa da bu hale gelmesine sebep olan olay cephede verilmiş bir savaş değildir. Tam tersine sıradan bir tartışma sırasında ensesine isabet eden tek bir kurşun onu bu sessizliğe ve hareketsizliğe mahkum etmiştir. Bu coğrafyada ataerkil düzenin katılığı tartışmasızdır. Kadın yalnızca evine, eşine ve çocuklarına hizmet etmekle yükümlü kabul edilir. Bir insan olarak değil, görevlerini yerine getiren bir varlık olarak görülür. Bu yüzden onun bir birey değil de işlevsel bir canlı olarak algılandığını fark etmek zor değildir.
Ne var ki şimdi eve ekmek getiren, onu ve içindekileri koruyup kollayan kişi yerde kımıldamadan yatmaktadır. Başında duran isimsiz kadın evde bulabildiği tuz ve şekeri karıştırarak ona sözde bir serum hazırlar. Dışarıda ise neden savaştığını bile bilmeyen insanların sürdürdüğü anlamsız bir savaş vardır. Yan odada iki küçük kız, köşeye sıkışmış genç bir kadın. Elindeki tesbihle durmadan dua eder kocasının iyileşmesi için. Ancak 2 hafta sonra iyileşir, sen tesbihi boşlama diyen molla işler yolunda gitmediğinde yine onu suçlayacaktır. Peki bir insanın, üstelik insan yerine bile konmayan birinin sabrı tükenirse ne olur? Rahimi bu soruya bitkin bir kadının sabır sınırlarını böylesine kasvetli bir odanın içinden ölçerek cevap verir. Kadın kendisine ezberletilen duaları hiç aksatmadan okumaya devam ederken bir yandan da kendi kadınlığını sorgulamaya başlar. Bir mal gibi kullanılması, kocası ve onun ailesi tarafından sürekli hor görülmesi, yıllarca çocukları olmadığı için kısır damgası yiyerek üzerine kuma getirilmeye çalışılması, bitmek bilmeyen sefalet, savaşın yarattığı yıkım ve toplumdan yalıtılmış bir yaşamın boğuculuğu. Anlayacağınız bu romanda kadının adının olmaması için gerekli tüm şartlar fazlasıyla mevcuttur. Buna rağmen kadın bildiği tek şeye tutunur, kocasının iyileşip en azından eskisi gibi onlara baktığı günlere dönebilme umuduna. Bunun için didinir, sabreder, bekler. Ancak 3. haftaya girildiğinde içinde bir şeyler kırılmaya başlar. Hem kocasının, hem ailesinin, hem de içinde yaşadığı toplumun ona reva gördüğü zorbalıklar birer birer su yüzüne çıkar. Rahimi bu içsel çözülmeyi Fars mitolojisinden gelen sabır taşı metaforuyla anlatır. Sabır taşı siyah renkte bir taştır. İnsanların kimseye anlatamadıkları sırlarını fısıldadıkları ve sonunda bu ağırlığa dayanamayarak çatlayıp parçalara ayrılan bir sembol. Hikayedeki sabır taşı ise yerde hareketsiz yatan, yalnızca nefes alıp veren adamdan başkası değildir. Kadın bir yandan kocasını hayata döndüreceğini sandığı gerçekleri dile getirirken, diğer yandan kendi hayatını ilk ve belki de son kez eline almaya karar verir ve anlatmaya başlar. Temiz bir kızla evlenmek istemiştin ya, o iş öyle olmadı, der. Ben seni adet günümde kandırmıştım. Ardından devam eder. Sen ve ailen yıllarca bana kısır diyerek aşağıladınız. Üzerime kuma getirmeye kalkıştınız. Üzgünüm ama kısır olan ben değildim. Çocukları soracaksın şimdi bana. Onları da kim olduğunu bilmediğim bir adamdan yapmak zorunda kaldım.
Kitabı okurken burada kadının yaptığı ahlaksızlığa mı takılmalıyız yoksa ona yapılan zorbalığa mı? İnsan düşünmeden edemiyor. Hiçbir hakkınızın olmadığı bir toplumda, hatta bir mal gibi alınıp satıldığınız bir yerde her an başınıza gelmesi muhtemel olaylar karşısında, üstelik yapabilecekleriniz de sınırlı iken siz olsanız ne yapardınız? Adam yerde hareketsiz yatarken genç kadın bir yandan yan odadaki kızlarını sakinleştirmeye çalışır. Bir yandan da dışarıda süren savaşın evlerinin içine sızmaması için dua eder. Tam bu sırada içeri biri genç, biri yaşlı iki asker girer. Kadın bu kez kendini savunmak ya da saklanmak yerine onlara bir hayat kadını olduğunu söyler. İlk bakışta bu sözler onun kaderini daha da kötüleştirecekmiş gibi görünür. Oysa savaş zamanlarında, özellikle ataerkil düzenin hüküm sürdüğü coğrafyalarda savaşta tecavüze uğrayan kadınların çoğu bakire olanlardır. Çünkü bu durum saldırıyı gerçekleştiren erkek için bir tür zafer anlamı taşır. Bir hayat kadınına yaklaşmak ise tam tersine aşağılayıcı bir anlam içerir. Bu yüzden askerler ona dokunmadan evden ayrılır. Ancak genç ve kekeme olan asker bir süre sonra geri döner. Kadına kendisinin de bir kurban olduğunu anlatır. O da bir baçabazi mağdurudur. Baçabazi, Afgan geleneğinde yetişkin erkeklerin ergenliğe yeni girmiş ya da girmek üzere olan çocukları dans ettirmesi ve onları cinsel olarak istismar etmesi üzerine kurulu sapkın bir eğlence biçimidir. Genç asker bir zamanlar yaşadığı bu travmatik deneyimi kadına anlatır. Bu itiraf böylesine bağnaz ve cahil bir toplumsal yapıda yalnızca kadınların değil, kendini koruyamayan, kimsesiz ya da güçsüz erkek çocuklarının da sistematik biçimde kurban edildiğini açığa çıkarır. Bir süre sonra kadın yerde yatan kocasının karşısında o güne kadar keşfetmesine izin verilmeyen bedenini tatmin etmeye başlar. Bu aynı zamanda kadının artık hayatıyla ilgili kontrol sahibi olmaya başladığı şeklinde okunabilir. Sadece bedeninin değil, haz duygusunun da kontrolü kadının eline geçmiştir. Ve sonra mucizeye benzeyen bir an yaşanır. "Bu bir mucize, bu yeniden diriliş," der kadın dehşetle boğulan bir sesle. "Sırlarımın seni hayata, bana döndüreceğini biliyordum. İşte oldu. <laughs> İşte çatlıyorsun. Sengi saburum çatlıyor. Ya sabır. Şükürler olsun Allah'ım. Nihayet acılarımdan kurtuldum." Ve ışığın bile güçlükle sızdığı loş odada, pencerelerde asılı duran, üzerinde iki göçmen kuş deseni bulunan perdelerdeki kuşlar sanki canlanır. Kadının bedeni üzerinde kanat çırpmaya başlarlar. Yazar Atiq Rahimi bu kitabı kocası tarafından henüz 25 yaşındayken vahşice dövülerek katledilen Afgan şair Nadia Anjuman anısına kaleme almış.
Ağzımı açacak hevesim yok. Hem ne söyleyebilirim ki? Anlatsam da anlatmasam da hor görüleceğim bu çağ tarafından. Balı nasıl söylerim ki? Dilimde zehre döndü. Yazık ki gem vurdu ağzıma despotlar. Ağlasam da, gülsem de, yaşasam da, ölsem de, kederimi paylaşacak kimsenin olmadığı bu dünyanın canı sağ olsun diye başlayan mısralar, bu kafesi parçalayacağım bir gün, onun korkunç ıssızlığını, zevk şarabını içip şarkılar söyleyeceğim. Tıpkı bir kuşun baharda yapması gerektiği gibi, diyerek son bulur. Başka bir akıl fikir gezegeni bölümünde görüşünceye dek. Sağlıcakla kalın.